Dediğim gibi yapabilecek bir şeyim yok. Üç gün. Çok üzgünüm.
Üç gün.
Hocam, Emin Aktuna Hoca bize bir hasta yönlendirdi.
Hangi Emin Aktuna Hoca? Kardiyolog olan mı?
Hı hı.
Tanımıyorum.
Emin misiniz? O sizi tanıyor çünkü.
Ee, şöhret başa bela. Neymiş sıkıntı?
Kalp krizi.
Kalp krizi.
Hı hı.
Kardiyolog. Ee, artık kardiyologlar da kalp krizlerini bana yollarlarsa işimiz var demektir.
Hasta on yaşında.
on yaşında mı? E şunu baştan söylesene. Direkt on yaşında kalp krizi diye dosyayı kucağıma atsana. Ekip nerede?
Odadalar.
Hadi bakalım.
Hocam on yaşındaki çocuklar kalp krizi geçirmezler.
Haklı. Bence konu kapandı. Ne yapalım? Dağılalım. Hadi herkes evlere.
Benim demeye çalıştığım şey şu, yani bir hata olmalı.
Bence de bir hata var. Nasıl bir hata biliyor musunuz? Bence bu kız aslında kırk yaşında olduğunu söylemek istemeyen bir kadın. Belki de oyuncu. Oyuncu olabilir. Ha? Korku filmi gibi düşünsenize.
Bence testlerde bir hata olmuş olabilir. Yani çünkü mantıklı değil.
Acildekiler de öyle düşünmüş. Bu yüzden üç kez C K M B bakmışlar. Yüksek çıkmış. Ayrıca E K G'de S T elevasyonu da var. Yani kalp krizi.
Hocam hasta morbid obez. Şişmanlığın morbid düzeyde olması tehlike çanlarını çalıyor demektir.
Yapma Emre Allah aşkına. Yemek yiyerek kalp krizi geçirmek seneler alır. Çocuk daha on senedir bu dünyada.
Zehirlenme de yok. Ayrıca bir yıldan uzun süredir de yorgunluk, kas ağrısı ve konsantrasyon problemi yaşadığını söylemiş.
Bunlar da yine kızın kilosundan ve depresyonundan kaynaklanıyor olabilir.
Beş pediatrist, üç beslenme uzmanı ve bir psikolog da aynen böyle demiş. Ama kız kalp krizi geçirmiş. Demek ki bir şeyi gözden kaçırıyorlar. Ne?
Yani genetik bir şey olması lazım o zaman.
Metabolik sendrom.
İnsülin direnci?
Metabolik sendrom inmeye sebep olabilir ama kalp krizinden emin değilim.
Yüksek tansiyonu varsa kalp krizine de neden olabilir.
Ki kilosu da böyle olabileceğini gösteriyor.
Semptomlar uyuyor. O zaman hastaya hiperinsülinemik, oglisemik kelepçe uygulayın. Bu arada üç gün içinde içinizden birini kovmam gerekiyor. Vahap Bey amca, yeni patron biliyorsunuz. Kemer sıkma politikası falan. Anladınız siz beni.
Bu neydi şimdi?
Oynuyor bizimle. Hekimoğlu'nun bu şirin eğlencelerinden bir tanesi.
Hekimoğlu değil bu kez. Vahap Bey'in işi bu.
Ben o kadar emin değilim.
Vahap'ın bahane ediyor diyorsun yani.
Öyle ya da böyle. Bu olayın bize etkilemesine izin vermemeliyiz.
Nasıl olacak o Zeynep'ciğim? Senin şu kişisel gelişim kitaplarında bir şeyler yazmıyor mu ya?
Emre iki dakika dalga geçme. Birlik olmalıyız diyorum.
Neden birlik olmalıyız?
Ne neden Emre? Sen hiç birlikten kuvvet doğar diye bir şey duymadın mı?
Duydum duydum. Sen şey duydun mu Zeynep? Her koyun kendi bacağından asılır, duydun mu?
Bu aynı zamanda kendi düşen ağlamaz demek. Biliyorsun değil mi?
Deyimler ve atasözleri saatimiz bittiyse artık hastamızın başına dönebilir miyiz arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Bir saniye. Sen ne diyorsun?
Ee, Ben Hekimoğlu tam da bunu istiyor diyorum. Biz birbirimize düşerken o da çayını höpürtedip bizi izleyecek. Ve kendisine o tatmini yaşatmak istemiyorum. O yüzden senin tarafındayım.
Güzel. İşte bu.
Güzel. Eğer ikiniz de aynı fikirdeyseniz şansım ikiye karşı bir. O da güzel.
Yo, sen birbirine destek olmayı çok yanlış anlamışsın.
İki kişinin birbirine destek olması demek, üçüncü kişinin kuyusunu kazacakları anlamına gelmez.
Siz bu dediklerinize inanıyor musunuz?
Evet.
O zaman ya birlik olup hayatta kalırız ya da ayrılıp ölürüz.
<laughs>
Arkadaşlar bu kadar dramatize etmenize gerek yok. Ayrıca kimsenin öleceği falan da yok. İkiniz de iyi tanıyorsam ikiniz de işinizi kaybetmemek için birbirinizi havada karada satarsınız. Ha Zeynep?
Ben öyle bir şeyi asla yapmam.
Ben de yapmam.
Çok güzel. Müthiş. Göreceğiz bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.